Türkiye'deki ahududu üretiminin yüzde doksan altısını karşılayan Bursa'da hasat başladı. Kestel'deki ahududu hasatına katılan Büyükşehir Belediye Başkanı Alinur Aktaş, üreticilere bereketli bir sezon geçirilmesi temennisinde bulundu.
Bizim ülke olarak da Bursa olarak da tarımla alakalı ciddi bir potansiyelimiz var. Ama bunu hamasi nutuklarla değil, bizzat icraatla ortaya koymak lazım. Mazeretlerin arkasına sığınmaya gerek yok. Biz kendimizi geliştireceğiz. Toprağımızı tanıyacağız. Yapacağımız işi bileceğiz. Turizmde ve tarımda bizim Allah vergisi bir potansiyelimiz var. Bizim rakamları acilen büyütmemiz lazım. Bursa'nın tarımda ve turizmde daha kurumsal adımlar atması lazım. Biz fasonculuk yapmayacağız artık. Biz insansız hava araçlarını, İHA'ları, SİHA'ları konuşacağız. Biz teknolojik ürünleri konuşacağız. Biz tekstilde de akıllı tekstil yapacağız. Ama biz tarımda daha kurumsal adımlar atmalı ve bu rakamları acilen yükseltmeliyiz. Elimizde bir altın var. Bu altına hep beraber sahip çıkmamız lazım. Bütün Türkiye'ye ve bütün dünyaya ilan ediyoruz. Bizim bu konuda hedeflerimiz var, çalışmalarımız var. Çok daha iyilerine imza atacağız ve inşallah rakamlarımız itibariyle tarımda da hak ettiğimiz yere en kısa zamanda biz ulaşacağız.